Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Bugün nereye geldik? Bugün biraz denize gittik arkadaşlar. Burnaz'a gittik. Komşum sabah aradı. Kahvaltıyı yapalım. Hemen ne yapalım? Denize gidelim dedi, pikniğe. Pikniğimizi yaptık. Dönüşte de şöyle e, Erzin portakal bahçelerindeyiz arkadaşlar. E, biraz ebe gümecine bakacağız. Ebe gümeçleri bu sene nasip olursa inşallah hiç tüketmedik arkadaşlar ama şurada karaciğer dostu şahterotunu göstereyim size. Evet, bakın. Bakın arkadaşlar. Şahterotu ne kadar güzel. Hem şöyle doğayı göstereyim size hem de bakın turp otu var burada. Şöyle filizlerinden kırıp salatasını yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle taze filizlerinden. Şöyle. Otlar artık Osmaniye'de kartlaşıyor. Bakın şahteri otunun hem pembesi var hem beyazı var burada. Ve yoğurt otu arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bu da tiroidlere çok iyi gelen arkadaşlar yoğurt otu. Bunu araştırın bence internetten. Ee, ve şey çayını yapın. Tiroide ve birçok hastalığa şifası olan bir ot arkadaşlar. Bir bitki. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle geçelim. Gelincikler çiçek açıyor. Gördüğünüz gibi yoğurt otları burada. Burası tarla yolu. Fazla da öyle bir şey yok. Şuradan geçeceğim ben bahçeye. Ee, bahçeden birazcık şey toplayacağız. Bu arada sahibi evi hemen yakınlarda arkadaşlar. Az ileride. Burada komşum topluyor bile maşallah. Ay misler gibi. Bu arada şöyle yeri göstereyim arkadaşlar. Osmaniye'de Erzin portakal bahçelerinde. Ay bazı bahçeler var. O kadar çok soğuk vurmuş ki bakın yeni filiz yapıyor buralarından. Ağaçlar kendini yeniliyor ama tamamen mahvolmuş bahçeler de var. Yol kenarında gördüm. Böyle kuru dalları dökülüyor. Soğuktan dolayı. Bakın burada ısırgan var. Komşu ne yaptık? Bulabildin mi? Ebe gümeci bulabildin mi? Şurada gördüm. Bakın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Evet. Ebe gümeci. Bu sene hiç şey yapmadım ya. Yemeğini yapmadım. Bunun hem çorbasını yapıyorum ben. Kavurması olur, böreği olur arkadaşlar, süllümü olur. Haşlayıp e, nar ekşisiyle harika güzel süllüm olur. Bakar mısınız? Çok güzel, tazecik ebe gümeçleri. Bu arada çiçeği soğuk algınlığına iyi. Boğaz enfeksiyonlarına iyi. Çayı, ebe gümecinin çayı.
Bunun böyle iri yapraklısı da var. Bu da küçük yapraklısı, ince yapraklısı arkadaşlar. Şöyle alayım. Ay evet. Bu arada bakın arkadaşlar. Yaprakları tamamen tazeliyor. Ağaçlar inşallah kurtaracak kendini.
Ötekilerin de damlama sistemi var.
Evet, damlama sistemiyle ağaç sulamışlar. Ne oldu?
Biricik biricik yaprak toplamış.
Yaprak olmayacak. <laughs> Bak böyle demet demet topla. Saplarıyla beraber. Saplarıyla beraber. Bizim komşunun kızı. <laughs> Nazan'ın kız bilememiş, böyle tane tane yapraklarından toplamış. Tabii gençlere öğretmek lazım. Valla burası biraz çamurmuş. Ben şuradan gideceğim. Ay, şu portakal çiçeğinin mis gibi. Evet. Gördüğüm yabani otlar arkadaşlar. Sizlere de göstermeye çalışırım ama benim genelimde şey vardı. Bugün ebe gümeci toplamak var. Bulabilirsek farklı ortadan tabii niye olmasın toplarız. Bakın. Ay tazecik su gibi. Bakın su gibi. Ebe gümecinin çiçeklerinden kurutup kış çayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Isırgan çayı, böğürtlen ve ebe gümeci. Bunların üçünü e, annem şey yapar hep her zaman. Bakın ısırgan da var burada. Çok güzel. Evet, şurada ileride gördüm. Ebe gümeçleri. Orta taraf çamur olduğu için kenardan kenardan gidiyor. Isırgan böreği de çok güzel olur ama ısırganı bulabiliyorum ama bu sene ebe gümeci bulamadım. Bakın bu da farklı bir türü şeyin, ebe gümecinin. Yaprakları daha bir farklı. Ay su gibi. Hemen poşetime daldırayım bakın. Ne kadar güzel. Çok güzel. Şöyle biraz taze yerlerinden kıracağım. <laughs> Çok güzel. Bakın burada yer geniş olunca yayılmış.
Bakın burada ballı baba da var. Kartlaşmış ve burada şey de var. Ee, çoban çantası da var. Kartlaşmış arkadaşlar ama bunun böyle tohumlu hali. Bakın çayını yapabilirsiniz böyle toplayıp kurutup. Ee, şey basura arkadaşlar. Hemoroide iyi geliyor. Bakın koca bir kök burada. Kocaman olmuş. Kocaman. Şöyle poşetimi. Bir de yanıma bıçak bela ettim. Yanıma bıçak almıştım. Ama bıçağa hiç gerek yokmuş. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel böyle büyümüş. Bunu zaten böyle bir kökünü alsak bir yemeklik olur zaten. Fazla bile olur. Ama ben topladığım otları sadece kendim kullanmıyorum arkadaşlar. Komşularıma da veriyorum. Bakın burada ballı baba. Taze çıkmış buradaki ballı babalar. Bakın. Yemek üç toplayalım. <clears throat> Evet. Daha çok tazecik. Efendim. Tamam, hemen şurada bir kök var. Ben onu toplayıp geleceğim. Ay. Bakın.
Mercimekle çorbasını seviyorum arkadaşlar ebe gümecinin. Çok güzel oluyor. Ay. Ay yoruldum. Bir kök beni yordu. <laughs> Bakın. Bunları hemen poşete koyacağım. Şuradaki bir poşete koyacağım arkadaşlar. Şimdilik yeterli. Evet. Mesela ben hemen şurada çorba tarifini vereyim size. Bu ebe gümeçlerini yıkıyorum arkadaşlar. Doğruyorum. Ondan sonra e, soğanı kavuruyorum. Salçasını kavuruyorum. Baharatlarını atıyorum. İçine e, mer şeyi de hmm, ebe gümeçlerini atıyorum. Biraz kavuruyorum. Sonra kırmızı mercimeğini koyuyorum. E, kırmızı mercimek birazcık içine diri oluyor arkadaşlar. Önceden bir kapta çok diri sevmiyorsanız eğer, biraz ebe gümecinin şeyinden de tam pişmiyor kırmızı mercimek. Ee, birazcık ayrı bir kapta haşlarsanız kırmızı mercimeği daha güzel oluyor. Sonra birleştirirsiniz. Kavurduğunuz şeyle, ebe gümeciyle beraber. Sonra üzerine kaynar suyunu koyuyorum. İçine e, limon sıkıyorum. E, bir de indireceğime yakın tam piştikten sonra içine e, sarımsak eziyorum, atıyorum. Kapatıyorum. Sarımsaklı, ekşili, harika güzel ebe gümeci çorbası oluyor. Bence siz de deneyin. Evet. Poşetimi aldım elime. Şöyle gideceğiz artık. Bakın semizotları çıkıyor artık. Semizotları ve sirken, yani kızılbacak, baston, bostan güzeli çıkıyor. Bakın burada eşek helvası var. Yani Türkmen düdüğü.
Şurada tazecik görünce bunları da alayım poşetime. Çok güzel. Portakal çiçekleri. Mis gibi kokusunu içinize çekin. Mis gibi. Biraz da komşularıma veriyorum. Böyle topladığım zaman bir Allah razı olsun demeleri yeterli. Ben toplamayı seviyorum, vermeyi seviyorum. Evet. Bugün günlerden ebegümeci topladım. Şöyle poşetime koyayım, yerleştireyim. Evet. Ne yaptın komşu, topladın mı? Yetere kadar. Bakın hardal. Orada mı var? Ay şöyle bismillah. Ay. Şeye baktım da öyle mavi hindiba falan yok sanki, değil mi? Yok. Genelde epey gümeci var, turpotu var, gelincik var. Gelincikler artık kartlamış. Ay bakın şurada. Şurada bir ot gördüm. Bakın normalde yaban ıspanağı diye de biliniyor ama sirken arkadaşlar. Biz yağlı sirken diyor. Şifa niyetine. Şöyle birkaç tane alayım.
Bakın sap kısımları kalın kalın. Çorbada ben daha çok seviyorum bu sap kısımlarını. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, şöyle hem etrafı göstereyim hem de vedalaşalım. Videomun sonuna geldik. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ve help hediyemizi de gönderirseniz çok sevinirim. Evet, bizden bu kadar. Şimdilik böyle gezdik, tozduk bugün. E, ebe gümeçlerimizi de topladık. Bu sene ilk defa topluyorum ebe gümeci. Evet, bir başka videomda tekrardan görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.